Kapsama alanının bir hayli dışındayım. Ulaşmaya kalkmayın, tüm hatlarla meşgulüm. Bir hayli yaşlanmıştım. Henüz 5 yaşındayım. Kaybolmuştum, kendimi aramakla meşgulüm. Yaşadığım hayatın izleri silinmiyor. Odamdaki tozları süpürmekle meşgulüm. Sevdiklerimin hali beni mutlu etmiyor. Gözlerime toz kaçtı. Ağlamakla meşgulüm. Yeter artık kötüler, iyiler neredesiniz? Geleceğiniz günü beklemekle meşgulüm. Düştüm, kalktım, uğraştım. Hayatta hep savaştım. Aldığım yaraları dağlamakla meşgulüm. Böyle ömür yaşadım, her günü fırtınalı. Darmadağın saçlarım, taramakla meşgulüm. Bende neler oluyor, çok mu merak ettiniz? Hayatımdan X'leri Y etmekle meşgulüm. Hayatımdan X'leri Y etmekle meşgulüm.